Meteoroloji 13. Bölge Müdürlüğü verilerine göre Elazığ'da pazartesi, çarşamba, perşembe ve cuma günleri yağmur bekleniyor. Elazığ ve çevresinde hakim olan güneşli hava pazartesi günü yerini yağmur yağışına bırakacak. Meteoroloji 13. Bölge Müdürlüğü'nden edinilen bilgiye göre Elazığ'da hafta boyunca yağmurlu, parçalı ve çok bulutluyla sağanak yağışlı bir hava hakim olacak. Pazartesi günü yağmurlu ve rüzgarlı havanın hakim olacağı Elazığ'da en yüksek hava sıcaklığı 18, en düşük hava sıcaklığı 6 derece olacak. Salı günü çok bulutlu hava beklenirken en düşük hava sıcaklığı 9, en yüksek hava sıcaklığı 20 derece olacak. Sağanak yağışlı bir havanın beklendiği çarşamba günü ise en düşük sıcaklık 9 derece, en yüksek sıcaklığın 20 derece olması bekleniyor. Perşembe günü ise sağanak yağış beklenen Elazığ'da hava sıcaklığı en düşük 6, en yüksek 16 derece olacak. Haftanın son iş günü olan cuma günü ise yine sağanak yağmurlu hava beklenirken sıcaklıklar en düşük 4, en yüksek 13 derece olacak.